Merhabalar değerli çiftçilerimiz. Akhisar İlçe Tarım Müdürlüğü olarak üreticilerimizin seralarını ve bitkisel üretimdeki alanlarını kontrol etmeye devam ediyoruz. Şu anda da bir karışık sebze üretimi yapan bir üreticimizin serasındayız. Burada yapılan bazı aksaklıklar var, yanlış uygulamalar var, öyle diyelim. Bunları size göstermek istiyoruz. Öncelikle bitkilerde koltuk alma işleminde dikkat etmemiz gereken birkaç önemli husus var. Bunlardan bir tanesi zamanında ve mümkün olduğu kadar döneminde yapılan bir e, uygulama olması gerekiyor. E, şurada bu bitkiyi de size gösterelim nasıl bir şekilde almamız gerektiğini. E, bakın dikimden itibaren bitkinin kök bölgesinden bu şekilde koltuklarının e, koltuk ve gövde, e, yaprak ve gövde arasında çıkan oluşan bu sürgünlere koltuk sürgünü diyoruz. Bunların biz üç beş santimken alınmasını öneriyoruz. Ama alınmadığı dönemlerde bitkinin hem yapısını hem de e, fizyolojisini bozarak bu şekilde ağaç görünümünde e, gelişimine teşvik ediyor. Bu hem ürünü e, almamızda hem de hasat işlemlerinde, ilaçlamada e, vesaire işlemlerde bizim için büyük engel teşkil etmekte. Bunların mümkün olduğu kadar çok küçük dönemde, şöyle göstereyim sizlere, şu, şu kadar olduğu dönemde e, alınması gerekiyor. Alınmadığı takdirde gördüğünüz gibi bu şekilde e, büyük bir e, probleme neden oluyor. Ve bunlar bu dönemde alındığı zaman açılan yaralar çok büyük olduğu için bitkilerde hastalık girişi çok açık bir şekilde oluyor. E, bu işlemleri erken dönemde yapmamız gerekiyor. Ve yaptığımız andan itibaren de mutlaka e, ruhsatlı bir fungisitle ilaçlama yapmamız gerekiyor ki e, açılan bu yaraların kapatılması gerekiyor. Bir diğer anlatmak istediğim husus da size, eğer örtü altında üretim yapıyorsak e, mutlaka tuta, yani domates güvesi için de e, dikkatli olmamız gerekiyor. İşte burada gördüğümüz gibi dikimden itibaren e, bu şekilde tuta maalesef örtü altında çok hızlı bir şekilde e, yaprak kaybına yol açıyor. Dikimden bir on gün içerisinde mutlaka ruhsatlı e, insektisitlerle, sistemik insektisitlerle e, erkenden girmemiz gerekiyor ilaca. E, anca böyle olursa bunun önüne geçebiliriz. Şimdi üreticimize biz gerekli tavsiyeleri ve önerilerini bulunacağız. Bu şekilde üretimimize devam edeceğiz.